Dev baraj yükseliyor, Yusufeli halkı yeni köylerine taşınıyor.
Planladığımız bütün takvimlere uyduk ve çalışmalarımızı da bu çerçevede tamamladık.
Artvin'de yürütülen dev proje Yusufeli Barajı'nın suları altında kalan bölgelerde yaşayan vatandaşlar yeni yapılan köylere taşınmaya başladı. İçişleri, Ulaştırma ve Altyapı, Tarım ve Orman Bakanlıklarıyla el birliğiyle çalıştıklarını belirten Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, yeni yerleşim yerlerinin yöresel mimariye uygun inşa edildiğini vurguladı. Artvin Valisi Yılmaz Doruk, konutların hak sahiplerine kurayla teslim edildiğini söyledi.
Yeni Yusufeli ilçe merkezindeyiz. Burada yapılaşmamız tamamlandı ve vatandaşımızdan hak sahibi olanların da kurallarını çektik ve şu anda yerleşime başladık burada.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürü Banu Aslan da 7 köyün taşınma sürecinin başladığını bildirdi.
Bir köy tamamıyla taşındı. Diğer köylerinde taşınma süreci devam ediyor. Kamu binalarının taşınma süreci 2 hafta önce başladı. Şu anda tamamlanmak üzere. Artık okullarımızın taşınma süreci planlanmaya başladı. Ve burada da kesintisiz olarak hizmet vermeye başladı kamu binalarımız.
Yapımını TOKİ'nin üstlendiği 7 köyde yöresel mimariye uygun 2 katlı modern evler yapıldı ve toplam 520 köy evi inşa edildi.